Arkadaşlar merhaba. Bugün elektrik enerjisi dönüşümleri ile Fen Bilgisi sekizinci sınıf yedinci ünitenin son konusuna geldik. Biraz hüzünlüyüm çünkü uzun bir serüvendi bu içerikleri hazırlamak. Seve seve yaptık. E, bugün de son konumuz. Fakat YouTube kanalımda aynı zamanda arkadaşlar soru çözüm videolarıyla devam edeceğim. E, oradan da takviyeler sağlayabilirsiniz. Umarım konu tekrarlarında size faydası olmuştur. Bu sene L G S'ye girecekler dışında önümüzdeki yıl L G S neferlerine de faydası olacağını düşündüğüm içerikler. Ama son konumuza başlayalım vakit kaybetmeden. Evet, bugün elektrik enerjisi dönüşümlerini göreceğiz. Aslında burada şu sözle başlamak güzel olur gençler. O Einstein'ın ünlü sözü: enerji yoktan var edilemez, vardan yok edilemez. O halde enerji ne olur? Enerji dönüşür. Aslında yedinci sınıfta mesela potansiyelin kinetik enerjiye dönüştüğünü görmüştünüz. Daha önce hareket enerjisinin ellerimizi birbirine sürttüğümüzde ısı enerjisine dönüştüğünü görmüştük. Ee, onun dışında ışık enerjisinin yine fotosentez olayında kimyasal bağ enerjisine dönüştüğünü görmüştük. Yani enerji doğada hep dönüşebiliyor. Teknolojik aletlerle de biz bunu dönüştürebiliyoruz. Bugün elektrik enerjisinin dönüşümlerini göreceğiz gençler. Akabinde güç santrallerinden de bahsedeceğiz. Nelere dönüşebilir? Bir görelim. Arkadaşlar, en başta elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşebilir. Elektrik enerjisinden ben ışık enerjisi elde edebilirim. Sonra hareket enerjisine dönüşebilir. Gençler, bazen kimyasal enerjiye de dönüşebilir. Özellikle bize sormayı sevdikleri kısımlar bunlar. Şimdi elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümünü günlük hayatta gayet iyi biliyoruz. Sabah kalktım, tost makinesinde tost yapacağım, ekmeğimi kızartacağım ya da bunlar her biri elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesinden faydalandığım teknolojik aletler. Ya da gömleğim kırıştı, ütüleyeceğim, pantolonumu ütüleyeceğim. Ütü yine ısı enerjisi elde ettiğimiz araçlardan günlük hayatta bolca karşımıza çıkıyor. Kettle'lar, su ısıtıcıları hayatımızı inanılmaz kolaylaştıran ev aletlerinden arkadaşlar. Yine elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümünden faydalanıyor. Burada direnci yüksek teller kullanıyoruz. Direnci yüksek teller ile akımın geçişi zorlaştırıyor. Şimdi dirençten önce bir bahsedelim. Aslında her elektrik devre elemanının kendi çapında bir direnci vardır. Direnç dediğim akıma karşı gösterilen zorluk. Akıma karşı gösterilen zorluk. Güçlük diye de geçebilir. Her bir devre elemanının akıma karşı gösterdiği ufak çapta bir direnç olabilir. Ama bazı devre elemanları daha büyük bir direnç, yani daha büyük bir zorluk gösterir. İşte böyle durumlarda akım oradan geçmekte zorlandığında arkadaşlar elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor. Bunu keşfeden insanoğlu demiş ki iyi, o zaman biz de bunu ısı elde etmede kullanalım.
Elektrikli ısıtıcılar var arkadaşlar. Soba, elektrikli sobalardan bahsediyorum. Buralarda kullanılıyor. Şimdi mesela altın, gümüş, bakır bunlar elektriği çok iyi ileten metaller. Metaller elektrik ve ısıyı iyi iletirdi ama kendi aralarında görece olarak daha az iletenler var. Nikel, krom gibi metaller ya da tungsten, birazdan göreceğiz ampullerde de. Bunlar biraz daha iletkenliği bakıra göre, gümüşe göre daha az ileten metaller arkadaşlar. Yani daha yüksek dirence sahip olanlar. O zaman ben ısı enerjisi elde etmek istediğimde nikel, krom, tungsten gibi metalleri tercih edeyim. Daha çok zorluk göstersin, daha çok ısı elde edeyim. Gençler, bir iletken direnci diyelim. Nelere bağlı oldu? Aslında iletkenin cinsine bağlı oldu. Cinsi değiştikçe yüksek direnç elde edebilirim. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela ampullerde ışık enerjisinde de bahsedeceğim. Şöyle bir ampulümüz var arkadaşlar. Şurada destek telleri var. Yani iletken tel diyelim. Şunun içerisine tungsten metali şöyle kıvrım kıvrım konulmuş durumda. Arkadaşlar iletken tel buradan elektriği ilettiğinde şurada da duy var. Ampulün oturtulduğu yer. İletken tel buraya oturtulduğunda gençler, işte elektrik akımı geldiğinde bu tel direnci yüksek oluyor. Yüksek olunca da ısı enerjisine çeviriyor. Bir süre sonra ışık enerjisi de elde edeceğiz. Işıkta tekrar göstereceğim. Burada kullanılan metal mesela tungsten metali. Direnci yüksek. İletkenin cinsine bağlı olduğunu söyledik. Arkadaşlar başka mesela ben bir iletken kullanacağım. İletkenimi daha kalın da kullanabilirim. İletken telimi daha ince uzun da kullanabilirim. Şimdi daha ince uzun kullanmayı bir geniş yolda giden araba hayal edin. Arkadaşımız arabasıyla geniş geniş bir yolda çok daha rahat gidebilir. Ama dar ya da işte biraz da engebeli bir yolda araba giderken zorlanacaktır arkadaşlar. Buradaki akımı arabaya benzetiyorum. Yol, yolu da tele benzetiyorum. Şimdi iletken telim ince olduğunda arabanın tıpkı ince, dar, engebeli bir yoldan geçişi gibi zorlanır. Akımın zorlanması demek direncin fazla olduğu anlamına gelir. Direncin yüksek olduğu anlamına gelir ve direnci yüksek telde ısı enerjisi daha fazla olur. O zaman ben ısı enerjisi elde etmek istiyorsam direnci yüksek tel kullanacağım. Telin cinsine bağlıydı, telin kesit alanına bağlı oldu. Biraz daha lisede göreceğiniz dersler ama bir temel oluşturalım. Onun dışında arkadaşlar akımın geçme süresine bağlı olacak. Şimdi mesela bu geniş yoldan akımı araba gibi düşündük ya, beş dakikada hızlıca geçecekken ince dar yoldan arkadaşlar, uzun yoldan diyelim ki yirmi dakikada geçecek. Şimdi akımı da böyle düşünelim. Buradan akım hızlıca Geçti, daha rahat geçti. Ama kesit alanı daha küçük olan yerden akım daha zor geçti. Daha uzun sürede geçti. O zaman akımın geçme süresi de yine ısı enerjisinin oluşumunda etkili. Akımın geçme süresi ne kadar fazla olursa ısı enerjisi o kadar çok açığa çıkar. O zaman akımın geçme süresi diyelim. Biraz detay bilgi oluyor ama mantığını anlayın istiyorum gençler. İletkencesi, akımın geçme süresi bir de akım miktarına bağlı olabilir arkadaşlar. Şuradan yüz amperlik akım geçmesiyle işte buradan iki yüz amperlik akım geçmesi arasında fark var. Akım arttıkça gösterilen direnç de artacak. Hücum arttıkça savunma da artar. Onun gibi benzetebilirsiniz, analoji yapabilirsiniz. Arkadaşlar ısı enerjisini nerelerde kullanıyoruz dedik? Günlük hayatta tost makinesi, ütü, ondan sonra su ısıtıcılar, kettle yani. Aynı zamanda bir elektrik enerjisi hem ısı enerjisine, hem hareket enerjisine, hem ışık enerjisine dönüşebilir. Bunun örneklerini de vereceğim. Mesela ısı enerjisi aynı zamanda çamaşır makineleri ve bulaşık makinelerinde de ortaya çıkar. Evet, orada bir hareket enerjisi olacak, birazdan göreceğiz ama aynı zamanda suyun sıcaklığının arttığını ve çamaşırlarımızı mesela doksan derecede yıkıyoruz beyazları. Bunu arttırma şansımız oluyor. O zaman orada elektrik enerjisini yine ısı enerjisine döndürme şansım var. Ya da bulaşık makinesini ilk açtığınızda işte bitti, çalışma işlemi bitti, kapattık, açtık, böyle sıcak buhar böyle çıkar arkadaşlar. Demek ki orada suyun sıcaklığı yükselmiş. Aynı zamanda ısı enerjisine dönüşmüş. Bazı soru örneklerinde ve denemelerde karşınıza geliyor. Orada da ısı enerjisi elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar rezistans dediğimiz bir yapı var. Aslında direnci yüksek teller işte makinelerin içerisinde de bulunur bu. Su ısıtıcıların altında da bulunur. Böyle genelde de rezistansların yapısı kıvrım kıvrım. Şu şekilde arkadaşlar. Neden? Ben size az önce bir yol örneği yaptım ya, benzettim. Hani yol dedim, engebesi artınca direnci yüksek. E ben su ısıtıcısında amacım suyun çok sıcak olmasını istiyorum. Yani olabildiğince suyu ısıtmak istiyorum. O zaman direnci yükselteceğim ki ısı enerjisi artsın. Direnci yükseltmek için de o rezistanslar daha kıvrımlı yapılıyor arkadaşlar. Daha engelli bir yolmuş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim ışık enerjisine. Gençler, elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümünü gördük. Şimdi elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşümünü göreceğiz. E tabii ki aklımıza ne geliyor? Ampul geliyor. Burada arkadaşlar özellikle akkor filamanlı ampuller kullanılıyordu. Az önce ısı enerjisinde de gösterdim. Aslında orada bir önce ısıya dönüşüm var. Sonrasında ışık enerjisi saçmaya başlıyor. Şuradan tungsten metali var arkadaşlar. Şunlar iletken tellerim. Oksijenle temasını kesmek için böyle bir cam fanus gibi bir yapının içine konmuş. İçinde argon gazı var soy gazlardan. Buradan elektrik akımı gönderildiğinde iletken tel üzerinden geliyor. Şurada tungsten metali var. Şimdi ben burada telin yüksek direnci sayesinde önce ısı enerjisine çevirdim elektrik akımını. Sonrasında ışık saçmaya başladı. Işık enerjisi elde ettim.
Eğer buradaki tel koparsa ampul patlamış diyoruz. Mesela eskiden şöyle evlerimizdeki lambalardan söküp bakayım ya ampul patlamış falan diyorduk. Ha yanmaz bu falan diyorduk. Buradaki telin artık dayanamayıp kopmasıyla akım geçemeyişi ve ışık saçamayışıyla oluyor arkadaşlar. Şimdi bu gençler çok tasarruflu bir ampul değil. Neden? Burada aslında ışık enerjisi elde ediyoruz ama size dedim ya önce bir ısı enerjisine çeviriyor. Gençler ortalama yüzde doksan beş kadar ısı enerjisi elde edilirken yüzde beş kadar ışık enerjisi elde ediliyor. Yani çok da mantıklı bir şey değil. Çünkü benim amacım burada ışık enerjisi elde etmek. O zaman akkor filamanlı ampuller yerine sonradan ne üretildi? L E D ampuller üretildi. Floresanlar var. Bunları tercih etmeliyiz. Gördüğünüz gibi aslında ısının ışık enerjisine çevrilmesiyle bir aydınlanma sağlıyoruz. Tabii ki elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüştürülmesinde bugün araçlarda, arabalarda, farlarda faydalanıyoruz arkadaşlar. Araba farlarını örnek verebiliriz. Ne dedik? Ampuller, mümkünse floresan ve L E D ampuller tercih edilmeli. Daha enerji verimi yüksek. Daha çok ışık enerjisine dönüştürüyor. Şuradaki gibi değil. Onun dışında gençler, ben mesela fırında da yine ışık enerjisi elde ediyorum. Evet, fırına ben işte kek koydum, börek koydum ya da yemek yapıyorum. E, fırında bir ısı enerjisi elde ediyorum. Elektriği ısıya çeviriyorum ama fırının ışığı yanar. Görmüşsünüzdür illaki. Fırının ışığı yandığında içeriği görebilirsin yemeğinin ne durumda olduğunu. Ya da işte yanıp sönme şeyi, e, ikazı verebiliyor. Yine ışık enerjisi elde ediyorum. Orada aynı zamanda hareket enerjisi de elde edebiliyorum. Elektrik enerjisinin ışık enerjisine de dönüştüğünü buralarda görebiliriz. Yine elektrikli aletlerimizde uyarı lambaları yanar böyle. Birçoğunda da ışık enerjisini elde ediyoruz. Şimdi gelelim elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümüne. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşmesine. Öncelikle şunu da belirtmek isterim. Bu son konumuz dedim ama belki YouTube'da takip eden abone arkadaşlarımız ve devamlı takipçilerimiz var. Onlar biliyorlar ama bilmeyen varsa diye. Arkadaşlar videoların altında açıklama kısmı var. Benim aynı zamanda derya hoca nokta com diye bir web sitem var ve bu konuların blog yazılarını orada size konu anlatımı olarak yine sunuyorum. Aynı zamanda Spotify'da da konu özetlerini dinleyebilirsiniz. Unutmayın, yani Derya Hoca her yerde. Spotify'da varım, web sitem var. Her yerden ders takip edebilirsiniz, unutmayın. Şimdi elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmekte. Burada bizim anahtar kelimemiz elektrik motorları olacak arkadaşlar. Mesela mutfak araç gereçlerinin birçoğunda görebileceğimiz, işte mutfak robotunda görebileceğimiz mutfak robotu olur, mikser olur. Hepsi hareket enerjisine çeviriyor arkadaşlar, elektrik enerjisiyle. Şimdi çamaşır makinelerinde mesela ve bulaşık makinelerinde pervane, küçük pervane sistemleri var. Oralarda hareket enerjisine döndürüyor ya, böyle çevirdiği için e, biz aslında çamaşırlarımızın yıkanmasını sağlamış oluyoruz. Onun dışında Yine fön makineleri, kurutma makineleri, ısı enerjisi elde ediyoruz ama oradaki pervane dönerek hareket enerjisi elde etmeye çalışıyor ve bu hareket enerjisini elde edebilmek için biz elektrik motorları kullanıyoruz. Mesela başka elektrikli bisikletler arkadaşlar, elektrikli scooterlar. Bunların her birinde motor kullanılıyor. Yani senin burada bilmen gereken şey elektrik enerjisini hareket enerjisine çevirirken günlük hayatta bu işte elektrik bisikleti, elektrikli scooter, mikser, mutfak robotları, çamaşır makinesinde kullanılan pervane, işte vantilatör, vantilatörlerde de ne güzel yaz geliyor, klimamız yoksa serinleyeceğiz. Orada ne kullanılıyor? <laughs> Benim harika vantilatörüm. Şuraya daha güzel. Vantilatörlerde de yine arkadaşlar bir elektrik motoru kullanılıyor. Bu rüzgar gülüne benzedi. Burada da yine ne elde etmiş oluyoruz? Hareket enerjisi ve bize serinlik sağlamış oluyor. İşte içerisinde dönen pervane sayesinde bize bunu sağlamış oluyor. Şimdi elektrik enerjisini harekete çevirebiliriz ama hareket enerjisini de elektriğe çevirebiliriz. Güç santrallerinde bolca bu işlemi yapacağız. Tam tersi orada da jeneratör devreye girecek arkadaşlar. Bu kavramları karıştırmayalım. Eğer ben tek tek anlatacağım zaten güç santrallerini. Hareket enerjisini elektriğe çevirmek istiyorsam burada da jeneratör kullanmam gerekiyor. Yani elektrik enerjisinden hareket enerjisine elektrik motoru, hareket enerjisinden elektrik enerjisi elde ederken jeneratör. Şöyle de pembiş pembiş yıldızlayalım. Bunları karıştırmayalım, unutmayalım. Gençler, güç santrallerine gelmeden önce enerji hep lazım ya bize. Şu an mesela benim burada işte ışıklar açık stüdyomda. Işıklarımdan işte elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirmişim. Onun dışında gideceğim kendime bir kahve yapacağım. Su ısıtıcısından hemen suyumu ısıtacağım. Kahve makinemi çalıştıracağım. Orada bir ısı enerjisi var. İşte ışık enerjisi var, bana uyarı veriyor. Siz de evinizde belki çay kahve içiyorsunuz, yine onu elde. Yani günlük hayatta o enerji dönüşümleri bizim için vazgeçilmez diyebiliriz. Şimdi hareket enerjisini elektrik enerjisine döndürme temelinde jeneratör kullanılıyor dedik ve güç santrallerini göreceğiz dedik ama öncelikle ben tüm bu enerji dönüşümlerini sağlarken gençler bazen şuna ihtiyaç duyabilirim. Akımım çok fazla gelirse elektrikli ev aletlerimin, iş yerindeki aletlerimin, araç gereçlerimin bozulmasını istemiyorum. Bozulmasın diyorum ya da yangın çıkma riskinden korkuyorum. Bunun için arkadaşlar ne geliştirmişler? Sigorta. Aslında senin güvenlik önlemin sigorta. Sigortalıyım, sigortam var. Elektrik devresinin de sigortası var arkadaşlar. Yani güvenliği. Şimdi bu mesela Bir kapasite sunar bize. Der ki sigorta, bu devreden geçebilecek maksimum akım bu kardeşim. Daha fazlası senin ev aletlerine, cihazlarına, elektrikli cihazlarına zarar verir ya da yangın çıkar. O yüzden sana bir kapasite belirliyorum, bunun üstüne çıkmayacaksın der. Şöyle anlatayım. Mesela bir devreden geçen akım, işte şurada direncimiz olsun, şuraya da hemen sigortayı bağlar. Sigorta çeşitleri var. İşte eriyen telli sigorta, daha eski tipler, manyetik sigortalar daha yenisi. Sigorta tipleri var. Bu senin güvenliğin. Diyor ki senin burada diyor bir devren var. İşte senin burada buzdolabına gidiyor diyor. Çamaşır makinene gidiyor diyor. Bunların hepsini çalıştıracak. Mesela diyorum, buradaki sayılara takılmayın. yüz amperlik bir akım geçti gençler ve yüz amperlik akımda sana diyor ki sigorta, sen diyor bu devreyi yüz amper çalıştırır Deryacığım diyor. Ama sen buraya diyor yüz bir amper gönderirsen senin bu elektrikli cihazların bozulacak diyor ya da yangın çıkacak. Bak benden sana söylemesi diyor. yüz bir ampere geldiğinde sigorta kendini kapatıyor. Aslında şöyle bir şey yapıyor. Akımı göndermiyor arkadaşlar. Senin güvenliğin için. Yani bir birim daha yüksek bir şey gönderirsen sigorta onu engelliyor. Bundan önce diyor doksan dokuz gönder, doksan sekiz gönder, elli gönder, sorun değil. Ama bunun üstüne çıkamazsın diyor. Çıkarsan bozulur diyor, yangın çıkar diyor. Tamam diyoruz biz de. Aslında evlerimize girişte, okullarda, her yerde şey var. Şartel hattı deriz. Aslında şartel atması bir güvenlik uyarısıdır arkadaşlar. Sana diyor ki ya diyor kısa devre var çalışan aletlerinde ya da diyor bak akım çok geldi, bir şeyleri kapat diyor. Seni uyarmış oluyor. Dediğim gibi sigorta e, devredeki akım değerinden bir tık fazla olacak, çok değil, arada çok küçük olmamalı. Çünkü diyelim ki ben buraya doksan amperlik bir sigorta değeri taktım. yüz bir amper geçti, sigorta zaten bunu gönderemez. Yani yüz ampere kadar çalışması gereken şey de doksan amperde sigorta onu kesti. Bu sefer ev aletlerini çalıştıramam. O zaman benim devrem ne kadarsa sigorta onun bir tık üstü değerinde olacak. Çok da fazla olmayacak. Çünkü çok fazla olduğu örneği görelim. Diyelim ki işte yüz bir amperde buradaki devredeki elemanlar yanacaktı. Ben sigorta değerini yüz otuz amper yaptım. Sorularda geçtiği için böyle örneklendiriyorum gençler. yüz otuz amperlik koydum sigortayı. yüz yirmide bu devre elemanlarının hepsi patladı. Bu yüz otuzda bana haber verecekti. Veremedi dolayısıyla. O yüzden arkadaşlar bir tık üstü değerde çok arada mesafe olmaması lazım sigortada da. Gençler, güç santrallerindeyiz. Güç santralleri. Burada yenilenebilir olanlar da var, yenilenemez olanlar da var arkadaşlar. Türkiye maalesef en büyük elektrik enerjisi üretimini yenilenemez olan termik santrallerden sağlıyor, söyleyeceğiz. Şimdi güç santralleri dediğimizde bunun çalışma prensibinde tabii ki elektrik enerjisi elde etmek var. Ama bunun geçiş süreci, yani elektrik enerjisi nasıl üretiliyor? Gençler, hidroelektrik santraller olacak. Sonra hidroelektrik santraller dışında başka karşıma ne gelecek? Termik santraller olacak. Sonrasında termik santrallerden başka nükleer enerji santralleri, jeotermal santraller, bir de gençler rüzgar enerjisi santralleri var. Rüzgar santralleri. Ama hepsinde şöyle bir şey olacak. Biz bunlardan öncelikle gençler hareket enerjisi elde edeceğiz. Türbinlere bağlı olan jeneratörler yardımıyla en son elektrik enerjisine çevirmiş olacağız. Hepsinin çalışma mekanizmasında hareket enerjisinin elektrik enerjisine dönüşümü var. O zaman jeneratör bizim olmazsa olmazımız diyebilir miyiz? Tabii ki deriz. Şimdi arkadaşlar hidroelektrik santrallerde şöyle bir durgun su olsun, barajlarımız. Şimdi baraj daha temiz bir enerji kaynağı çünkü işte suyun akış hareketiyle bir enerji elde ediliyor. Önce durgun ama sonra bu yokuş aşağı belli bir yükseklikten bırakılan su e, potansiyel enerjisini, geçen yıldan hatırlayın, potansiyel enerjisini hareketiyle birlikte kinetik enerjiye çeviriyor. Zaten kinetik enerji hareket enerjisi demek. Bir şey yakmıyorum, zararlı bir gaz çıkartmıyorum. O zaman temiz bir enerji kaynağı, yenilenebilir enerji kaynağı. Fakat şöyle bir şey var. Buradaki handikap ne oluyor arkadaşlar? Hidroelektrik santraller biliyorsunuz nehrin akışına, yani nehir akan yerlerden bir suyun birikeceği yerlere kuruluyor. Ama o oradaki ekosistemi bozabiliyor. İşte bazen bunlarla ilgili insanların tepki verdiğini görüyoruz. İşte canlı hayatına zarar verdiğini görüyoruz. O yüzden hidroelektrik santralin nereye kurulacağı önemli gençler. Ekosisteme zarar vermemek adına. Ama zehirli gaz, işte sera gazları gibi gazlar yaymadığı için avantajlı bir enerji kaynağı. Şimdi burada hidroelektrik santralde, barajda durgun bir su var. Su yokuş aşağı belli bir yükseklikten bırakılıyor. Bırakılmasıyla birlikte kinetik enerji, yani hareket enerjisi elde ediliyor. Arkadaşlar şurada da şunlar türbin olsun. Türbinler var. Türbinler döndürülüyor suyun akışıyla birlikte. Türbinin hemen ucunda şöyle jeneratör bağlı. Dönmeyle birlikte hareket enerjisi jeneratör eşliğinde hareketten elektrik enerjisine çevre, e, çevriliyor ve böylelikle şehir elektriği, köy elektriği, okullara, iş yerlerine, evlere biz bu enerjiyi göndermiş oluyoruz. Şu an Beni televizyondan izliyorsan o televizyonla elektrik enerjisi geldi ve barajlardan, hidroelektrik enerjisi santralinden. Yine bilgisayarından izliyorsan yine elektrik enerjisi harcıyorsun, örnek veriyorum. Arkadaşlar durgun suyun akmasıyla kinetik enerjiye dönüştü, hareket enerjisine. O hareket suyun akmasıyla birlikte türbinler döndü. Türbinlerin ucuna bağlı olan, şöyle türbin yazalım, jeneratörle hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüştü. Okula, iş yerine, hastaneye bu elektrik enerjisi geldi. Televizyonu açtın, ışığı açtın, saç düzleştiricini kullanabildin, suyunu ısıtabildin gibi gibi. Hidroelektrik santralle barajlardan elde edilen elektrik enerjisi gibi düşünebiliriz. Termik santrale gelelim şimdi. Türkiye bunu ortalama diyelim yüzde altmış beş enerjisini buradan elde ediyor. Evet, buyurun buyursunlar. Termik santraller. Burada kömür, doğalgaz, petrol gibi fosil yakıt kullanılıyor. Bu fosil yakıtlar biliyorsunuz yenilenemez enerji kaynaklarıydı. Fosil yakıtlardan elde ettiğimiz bir elektrik enerjisi çeşidi. Yani yenilenemez. Arkadaşlar burada kömür, işte doğalgaz, petrol yakarak biz ne yapmış oluyoruz? Oradaki termik santraldeki sular ısıtılıyor. Aslında suları ısıtmak için kömür, doğalgaz ve petrol kullanıyoruz. Suyu ısıttık. Su ısınınca su buharı şekline dönüşüyor. Su buharı hareket ederek yine ucunda bağlı olan, hani dedim ya temel ilke hareket enerjisinin elektrik enerjisine dönüştürülmesiydi diye. Su buharı arkadaşlar türbinleri döndürüyor. Yine şöyle türbinlerim var. Türbinleri döndürüyor. Buradan ucundaki jeneratör diyeyim. Jeneratör yardımıyla hareket enerjisi elektrik enerjisine çevrilmiş oluyor. Başka, jeotermale bağlayayım hemen. Çünkü orada da aslında bir sıcak su mantığı var ama buradaki suyu biz kömür, doğalgaz ve petrolle ısıtarak işte su buharı elde ediyoruz. Burada jeotermalde zaten yeraltı sularının magmaya inerek ısınması ve sonra yüzeye çıkması var. Yani sular kendiliğinden sıcak arkadaşlar. Su buharı kendiliğinden yükseliyor. Jeoloji biliminden hatırlayın, yer bilimi. Jeotermal, yeraltı suları burada etkili. Şimdi yeraltı suları sıcak sulardan su buharı yükseliyor. Yine benzer ilkeyle türbin dönüyor gençler. Türbini döndürdü. Ona ne bağlı? Jeneratör bağlı. Jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirdi ve böylelikle şehir elektriğine yayılmış oldu. Geldik nükleer enerji santralleri. Gençler burada radyoaktif maddeler kullanılıyor.
Yani şöyle çok yüksek bir enerji elde etmek mümkün. Bu santrallerden uranyum, plütonyum gibi radyoaktif maddelerin atom çekirdeği parçalanıyor arkadaşlar ve atom çekirdeğinin parçalanmasıyla bir enerji elde ediliyor. Yine su ısıtılıyor. O su buharı yine türbini döndürüyor ve sonrasında jeneratör yardımıyla hareket enerjisi elektriğe dönüştürülüyor. Fakat nükleer enerji santrali patlarsa, Çernobil'i hatırlayalım gençler, çok uzun yıllar sürebilecek etkileri olabiliyor. O yüzden büyük büyük güvenlik önlemlerine ihtiyaç var. Çünkü radyoaktif maddelerin yarılanma ömürleri diye bir şey var arkadaşlar. Doğada çok uzun süre kalabiliyorlar. Aklınızda olsun. Daha temiz bir enerjiye geçelim. Rüzgar santralleri. Arkadaşlar e, mantıken düşünelim. Rüzgar enerjisi elde, rüzgardan elektrik enerjisi elde edeceksem rüzgarın bol olduğu ama işte onun da kullanılabilir düzeyde olduğu yerlere bu santralleri kurmak daha uygun olacaktır. Rüzgar santralleri yenilenebilir enerji kaynaklarından gençler. Zaten şöyle görmüşsünüzdür yol üzerlerinde. Ben çok seviyorum rüzgar türbinlerini. Çok harika bir görünümleri var. Şöyle rüzgar türbinleri var gençler. Bunlar hareket ediyorlar. Sonra işte hareket enerjisini yine elektrik enerjisine çeviriyorlar jeneratör yardımıyla. Ve bu temiz enerji kaynağından şehir elektriği elde edilmiş oluyor. Şimdi elektrik enerjisinin nasıl üretildiğini güç santrallerinden gördük ama elektrik enerjisini üretmekle kalıyor muyuz, kalmalı mıyız? Hayır. Bunu aynı zamanda tasarruflu kullanmalıyız arkadaşlar. Hocam nasıl tasarruflu kullanırız? Şimdi ben size dedim ki biz mesela termik santralleri çok kullanıyoruz. Fosil yakıtlardan elektrik enerjisi elde ediyoruz. Ve gençler öyle çok büyük bir petrol yatakları olan, kömür zenginliği olan, doğalgazı olan bir ülke değiliz. Yani elbette var ama çok fazla yok. Biz bunları dışarıdan ithal ediyoruz. Euro'yla, dolarla. Dolayısıyla zaten zor ürettiğimiz bir şeyi biz böyle hunharca harcarsak ülke ekonomisine, aynı zamanda kendi cebimizin ekonomisine zarar vermiş oluyoruz. Yani gereksizse söndür diyoruz arkadaşlar. Ampulü gereksizse yakmayalım. Mesela salondaki odada durmuyorum, gittim çalışma odamdayım ya da yatak odasındayım. O ışığı söndür, gerek yok. Elektrikli aletlerde genelde şöyle yapıyoruz. Fişi bırakıyoruz, bekleme uyku modunda bekletiyoruz. Fişi çekmeliyiz çünkü orada hala bir akım var. Küçük deme, onlar birike birike ülke ekonomisine zarar veriyor gençler. Elektrik tasarrufu dediğimizde ne yapmam lazım arkadaşlar? Öncelikle verimi yüksek araçlar kullanmalıyım. Nasıl yani hocam? Bunlar B sınıfı, A sınıfı, C sınıfı diye beyaz eşyalar, elektrikli aletler sınıflandırılıyor gençler. A, B, C, D diye. Hatta A da kendi arasında A sınıfı diyor. Bir de diyor ki A plus, A plus plus, A plus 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 böyle <laughs> daha devam edecek mi? Bu şekilde beyaz eşyalarda bir ibare görürsünüz gençler. Diyor ki bu, ben diyor daha az ener-, elektrik harcayarak daha çok enerji elde edeceğim diyor. Bu ürünleri kullanalım, hem cebimize fayda olsun hem elektrik ülke ekonomisine katkısı olsun. A plus, A sınıfı ürünleri tercih edebiliriz. Enerji verimliliği açısından gereksizse söndürebiliriz. Kaçak elektrik kullanımı ciddi bir problem. Şimdi kaçak elektrik kullanan kişiye elektriğin bir şeyi yok, e, maliyeti yok. Ama o maliyet ülkedeki diğer insanlara pay ediliyor ve ben normalde beş birimlik bir enerji kullandıysam, elektrik kullandıysam onun kullandığının da bir karşılığı olduğu için bu hepimize pay ediliyor ve buradan da enerji kaybı yaşamış oluyoruz hep birlikte. Dolayısıyla kaçak elektrik kullanımı önlenmeli diyelim. Mümkünse de elektrik enerjisi üretirken yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalıyız. Çünkü bunlar sonrasında doğaya çok zarar veriyor, gezegenimize çok zarar veriyor. Yani sadece elektrik enerjisi tasarrufu gibi düşünmeyelim gençler. Bu gezegeni yok etmemek için de çabalamamız lazım. Dolayısıyla yenilenebilir enerji kaynaklarıyla enerji elde etmek kârlı olacaktır. Umarım çokça öğrenci faydalanmıştır. Konu tekrar süreçlerinde çokça öğrenciye katkım olmuştur umarım. Soru çözümleriyle devam edeceğiz. Web sitesi ve Spotify'da olduğumu unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.